Anlamı yok artık sözlerinin. Bir anlamı kalmadı artık gözlerinin. Sus. Tek kelime daha etme. Biliyorum. Sen beni hiç sevmedin. Canımdan vazgeçmiştim, hatırlasana. Senin için ölümleri bile göze almıştım ben. Bu kadar kolay mı bitti demek? Bu kadar basit mi söylesene? Gitme sevdiğim. Sensiz yaşayamam ki. Dayanamam ki yokluğuna ben. Hani seni seviyorum dediğim o ilk an. Nasıl da elin ayağına dolaşmıştı. Ben de demiştim. Ve o an sanki kalbim yerinden fırlamıştı. Şimdi ne oldu be sevdiğim? Değişen, seni bu kadar değiştiren ne? Ve işte gidiyorsun. Hiçbir şey demeden, bir veda etmeden gidiyormuşsun. Nereye, kime gidersen git. Sevdiğim, beni unutma. Beni unutma. Ne yani? Bir başkası mı bakacak artık gözlerine? Dokunmaya kıyamadığım o ellerini bir başkası mı tutacak? Bu kadar basit mi gerçekten? Yapma sevdiğim. Bize kıyma. Gitme. Ne olur gitme. Bir zamanlar canım derdin bana. Ne kadar mutluyduk ikimiz. Hatırlasana. Ne olursa olsun hiç kimse, hiçbir şey ayıramazdı bizi. Neden umudunu kaybettin? Neden vazgeçtin bizden söyle. Oysa hayallerimiz büyüktü bizim. Kızımızın adı Ebru, oğlumuzun adı Murat olacaktı. Ama sen hayallerimizi hiçe sayarak gittin. Dünyamı, dünyamı darmadağın ettin. Dön sevdiğim. Şu an nerede, kiminle olursan ol. Her şeye rağmen ben affettim. Henüz umudumu kaybetmemişken, bu canımdan vazgeçmemişken, dahası ecel gelmemişken, sen gel, dön, dön ne olur. Susmalı belki de. Olanı biteni kalbime gömmeliyim. Haddinden fazla sevdim evet. Özür dilerim. Yapmamam gerekirdi. Belki de, belki de sana bunları anlatmamam gerek.
Delikanlı adama yakışmazmış ağlamak. Beni böyle ağlattın ya. Dilerim Allah'tan. Yo yo hayır. Hem kıyamam ki sana bilirsin. Dilime yakışmaz beddua. Çünkü senin kadar acımasız, senin kadar vicdansız olamam ki ben. Ve şimdi saatler gecenin bir yarısı. Gözlerimde bir damla uyku yok. O kadar alışmışım ki sesinle uyumaya. Şimdi sensiz hayatın hiçbir tadı yok. Meğer annem haklıymış. Enes'im, ondan sana hayır gelmez derdi. Özür dilerim anne. Seni dinlemediğim için, gözyaşlarımı tutamadığım için, güçlü oğlunu, güçlü oğlunu yaraladığım için özür dilerim, özür dilerim anne. Ve sen, ey canıma can bildiğim, acımasızca sarf ettiğin o sözlerden sonra yaşayabilirim mi zannediyorsun? Allah'ım, dayanamıyorum. Her geçen gün biraz daha ölüyorum. Ölüyorum, haberin yok. Yüreğimde fırtınalar kopuyor. Çığlık çığlığayken susmanın ne demek olduğunu bilir misin sen? Nereden bileceksin ki? Sen hiç sevmedin ki ayrılığı tadabilesin. Tarifi olmayan duygular içinde yanıyorum. Dedim ya, her geçen gün biraz daha ölüyorum. Ölüyorum, haberin yok. Haberin yok.